Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Dead Side Club isminde Steam'de şu anda erken erişimde olan ve ücretsiz olarak ve Türkçe içerikleriyle bizlere sunulan bir oyundan bahsedeceğim. Sizlere elimden geldiğince bu oyunu tanıtmaya çalışacağım. Öyleyse hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, giriş ekranından çıktıktan sonra oyun size, yani her oyunda olduğu gibi bir tutorial, yani rehber tadında bir oyun oynatacak. Orada ufak da bir hikaye göreceksiniz. Daha sonra böyle bir ekrana geliyorsunuz. Önce bu oyna kısmından bahsedeyim. Şuraya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi burada İşgal Savaşı, Battle Royale üçlü ve Birlik Modu denilen 3 tane bölüm var. Bu İşgal Savaşı'nda 5'e 5 karşı rakipler, yani gerçek oyuncularla bir maç yapıyorsunuz. Eğlenceli bir içerik var burada, onu söyleyeyim. Ama tabii bunu yapmak için burada tecrübeli olmanız gerekebilir. Tecrübe kazanmak istiyorsanız veya oyuna adapte olmak istiyorsanız öncelikle tavsiyem şu birlik modunu oynamanız. En azından bu birlik modunda sadece karşıdan gelen yani oyunun NPC'leri, yani moblarına karşı oynuyorsunuz. Zombi tadında bir düşman geliyor karşınıza ve siz bir alanı savunuyorsunuz. Ne kadar ilerlerseniz o kadar sıralamadaki yeriniz artıyor diyelim. Sezonluk sanırım bu sıralamalar. Ben mesela en fazla 25. level'a kadar geldim ama emin olun 10. level'dan sonra bayağı zorlaşmaya başlıyor. Seçtiğiniz silahı vesaire yükseltmeyi iyi yapmanız ve alanı iyi korumanız gerekiyor. Şu Battle Royale üçlü moduna açıkçası hiç giremedim. Yani hep eşleşme ekranında kalıyor. Zaten oyunda bahsetmem gereken iki tane eksi yön var. Bir tanesi bu eşleşmeler çok geç buluyor. Hatta 3 tane diyelim. Bir tanesi bu eşleşmelerin çok geç bulunması. Bir tanesi yükleme ekranlarının da aynı zamanda çok geç olması. Yani erken erişimde olduğu için tabii bu tarz şeyleri ister istemez göz ardı ediyoruz ama üçüncü de mesela şu an bekleme ekranındayım. Müzik çalıyor bazen. Bazen bir anda gidiyor. Şu anda yok mesela. Ben alttan size müzik vereceğim tabii videonun içeriği bozulmasın diye ama bazen bir anda müzik çalıyor. Bazen kesiliyor. Yani bu tarz ufak tefek problemler var. Bunlar da çözülür diye düşünüyorum. Sonuçta dediğim gibi oyun bir erken erişim oyunu. Daha sonra zaten oyun size ilerlediğiniz zaman yine rehber tadında bilgiler verecek ama ben size bilgiyi kendim vereyim. Burada gördüğünüz gibi işte kartel, karakter, kostüm, silah vesaire bu şekilde sizin karakterlerinizi dizayn ettiğiniz, hem görüntüsünü hem de gücünü dizayn ettiğiniz bir kısım var. Şurada karteller kısmına geldiğiniz zaman oyunun başlangıcında siz göçebe olarak başlıyorsunuz. Daha sonra sizin ilk iki tane karteliniz şu Vedmak ve Serap Scouts diye iki tane karteliniz açılıyor. Şu karteller level'lara göre açılacak. Ben şu an 12 level olduğum için bu kartele kadar açtım. Mesela şu 16 level'da, bu da 20 level'da açılıyormuş. Bu karteller ne diyecekseniz, bu kartellerin şurada gördüğünüz gibi burada benzersiz pasif yazan bir kısmı var. Her biri kullandığınız veya kullanmak istediğiniz silahlara veya işte HP'nize vesairenize, yine karakterinize belirli. Gördüğünüz gibi tek tek geçeyim böyle, siz de bakın. Güçler vermekte.
Kartellerin başka şu anda en azından hani ben şu karteldenim, işte arkadaşım bu kartelde, bir şey olur mu gibi böyle bir eksi yanı olduğunu açıkçası görmedim, düşünmüyorum da. Dediğim gibi tamamen size pasif yetenek vermek üzerine kurulmuş bir kartel veya işte faction gibi duruyor diyelim. Daha sonra buraya geldiğiniz zaman şurada slotlarınız var. Bu slotlara her girdiğiniz oyun türü için bir kayıt yapabilirsiniz. Buradan da ismini değiştirebilirsiniz bu slotların. Diyelim ki birlik modu oynuyorsunuz. Biraz önce size dediğim hani moblara karşı oynadığınız oyun. Şimdi burada görünmezlik çok işinize yaramayacaktır. Mesela görünmezlik, örnek veriyorum, 5'e 5 savaştığınız bir yerde daha çok işinize yarayacaktır. Sonuçta düşmandan hani görünmezlik kullanarak kaçacaksınız, arkasından vuracaksınız misal, ama hani moblara karşı görünmezliğin bir önemi yok. Çünkü alan savunma ile ilgili olduğu için mesela orada turret kullanabilirsiniz, misal veriyorum. Veya şu duvarı kullanabilirsiniz. Burada kendinize kısacası perk seçiyorsunuz veya yetenek seçiyorsunuz. Bu seçtiğiniz yeteneğin de şurada altta da yine level'ınıza göre açılan ekstra, yani ne bileyim işte atıyorum şu duvar gibi bir yetenek olması lazım. Bu duvar yeteneğinin siz diyorsunuz ki ben süresi daha uzun olsun ama cooldown'u daha yüksek olsun. Veya diyorsunuz ki gücü daha az olsun ama işte cooldown'u daha düşük olsun vesaire gibi. Şu alt kısımlardan da böyle yeteneğin yeteneğini seçebiliyorsunuz kısacası. Burada da ekstra bir özellik var. Bu özellikler de yine level'larınıza göre açılıyor. Burada da yine kullandığınız silah, ne bileyim işte canınıza yönelik, kalkanınıza yönelik, ne bileyim zırhınıza, her şeyinize yönelik. Burada ekstra 3 tane kendinize şey alabiliyorsunuz. Ben genelde hafif makineli tüfek kullandığım için gördüğünüz gibi doldurma hızı, işte ateş hızı ve tüfek hasarı gibi şeyler almışım. Bu kısımda tamamen onunla ilgili bu bölümü bu şekilde özetleyebilirim size. Karakter kısmı zaten artık burada ister erkek oynarsınız, ister kadın karakter oynarsınız ve ikisi arasında da oyun boyunca geçişler yapabiliyorsunuz. Yani bir tanesini seçtiğiniz diyelim, onunla sürekli oynamıyorsunuz. Hatta seçtiğiniz bir yüz şekli, saç şeklini bile oyunda istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Bir saç şekli seçtiğiniz zaman da şurada renk yazıyor, görüyorsunuz. Tab'a bastığınızda renkleri de bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Yani oyunun karakter detayları hani çok az ama level'a göre bunlar açılıyor. Mesela şu casus yoktu. Belli bir level aldıktan sonra bu yüz seçeneği de açıldı mesela. Onun dışında başka saç maç bir şey açılmadı ama en azından yüz açıldı. Diğerleri de açılır diye düşünüyorum. Mesela şu Emerald gözü de yanılmıyorsam sonradan açıldı. Başlangıçta yoktu. Yani böyle böyle değişik şeyler gelebiliyor. Mesela şu dövme de yanılmıyorsam sonradan açıldı gibi. Bu kısmı da geçtikten sonra basit bir kısım zaten. Yine oyunun kostümler kısmı var. Kostümlerde yine başlangıçta belirli kostümleriniz var ama şu işte mahkum şapkası vesaire gibi bazı şapkalar yine veya diğer Burada gördüğünüz kıyafetler sonradan açılabiliyor. Oyun size ücretsiz verebiliyor. Yani kostüm kısmı da istediğiniz zaman istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Silah kısmı var. Bu silahlar kısmını yine oyun size şu anda burayı yani tek tek göstermemin anlamı yok. Çünkü birçok silahımda şey yok. Ne derler ona? Skin yok. O yüzden göstermenin de bir anlamı yok. Bu skinleri nereden elde edeceğinizi gösteririm. Oradan da oraya bakarsınız. Bu yere serme kısmı yanılmıyorsam bir rakibinizin hani son vuruşu gibi, yani finish'im gibi bir şey. Burada yaptığınız herhalde kazanırsanız eğer ne bileyim Battle Pass'ten gelir veya oyun size ücretsiz verir. Bitirici vuruş sanırım efekti gibi bir şey kazanıyorsunuz ve onu düşmana uyguluyorsunuz. Şu an oyunun basic finish'i bu şekilde gördüğünüz gibi. Tabela yine oyuna girerken şu en sağ altta gördüğünüz gibi işte isminiz yazıyor, işte ambleminiz var ve arkada banner'ınız var. Bu yine her oyunda olduğu gibi bir kendinize banner ayarlıyorsunuz. Bu sosyal medyada oyun içerisinde F1 olması lazım. F1'e bastığınız zaman böyle değişik şekiller, hareketler yapabiliyorsunuz. Veya emoji ile hologram vesaire koyabiliyorsunuz savaş alanına. Bunlar hani çok aşırı önemli şeyler değil. Sezon pesine gelelim. Sezon pesinde eğer pesi alırsanız önce pes ne kadar falan ona bir şöyle nereden bakıyoruz? Evet. Şurada Premium Pass satın alın diyor. Ve Premium Pass'i de 1050 oyun içi para karşılığı alabiliyorsunuz. Peki 1050 para ne kadar, hemen bakalım. Şurada gördüğünüz gibi 1100 kulüp parası alıyorsunuz. 1100 kulüp parası da 145 ya 146 liraya geliyormuş. Yani bir pass almak için oyuna 146 lira para yatırmanız gerekiyor. Şu an için değer mi derseniz bence değmeyebilir ama tabii sizin tercihiniz. Premium Pass'i aldığınız zaman şu anında kazan görüyorsunuz. Şu anında kazan kısmındaki bütün eşyaları alabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi çekici bir kıyafet var. Kadın karakter oynarsanız. Şöyle bir sıkıntı var. Bu kıyafet mesela kadın karakter olarak gösteriyor mu? Şurada erkeği seçtiğiniz zaman maalesef böyle bir göz kanamasına şahitlik edebiliyorsunuz. O yüzden hani bunu bilmiyorum. Gerçekten erkeğe giydiriyorum ama burada gösteriyor. Mesela bu kıyafeti aldığınızda da gördüğünüz gibi erkek üzerinde tamam bu okey normal duruyor. Kadında da hani normal duruyor ama deminki kıyafet bir tık sıkıntılı duruyor. Yani ilerledikçe tabii pesleri aldıkça burada işte gördüğünüz gibi kıyafetler, işte oyunda kullandığınız shield'ın skinleri veya işte biraz önce gösterdiğim gibi hologramlar, yaptığınız oyun içi hareketler, kıyafetler yine bu pass boyunca siz böyle komple sanırım 100 level'a kadar gidiyor. Gördüğünüz şurada da bir kıyafet var mesela. Bu da aynı şekil. Kadında ve erkekte duruşunu göstereyim. Yani artık biraz troll bir oyun aslında bakarsanız. Hani iğrenç durdu diyebilirsiniz ama biraz oyun troll.
Troll olduğu için de bu tarz şeyleri yapan illa birçok arkadaş vardır diye düşünüyorum. Sezon pesi de bu şekildeydi. İşte liderlik tablosu şu an çok burada herhangi bir etkinlik yok veya herhangi bir aktivite yok. Ama ilerleyen zamanlarda gelecektir diye düşünüyorum. Oyun mağazasına baktığımız zaman da yine burada şurada kıyafetler vesaireler alabiliyorsunuz ama 3000 puan diyor. 3000 puan da yine şöyle bir kontrol edelim. Yani 2500 alsanız bile yetmiyor. Yani şu paketi almanız gerekiyor. Dediğim gibi bu tamamen sizin tercihiniz. Hani bu tarz şeyler alır mısınız? Bakın burada bir finish var mesela bu paketin içinde. Karşıdaki düşmanı finish yaptığınız zaman çok değişik bir finish yapıyor. Misal. Burada böyle bir paket var. Bunun herhangi bir finish'i vesairesi var mı? Ya burada dans varmış gördüğünüz gibi. Yani bahsedeceğim şeyler bu kadar. Burasını zaten göstermiştim. Şurada bir sezon kutusu muhabbeti var. Ondan da en son bahsedeyim. Şurada gördüğünüz gibi bende 1410 var. Daha doğrusu bu daha fazlaydı da ben bayağı bir kutu açtım. Zaten burada bakın paralarla ilgili bir size uyarı var. Sezon kutularını açar oyundan kazanılır diyor. Yani oyunlara siz oynadıkça bunu kazanabiliyorsunuz. Ama alttaki para o mağazadaki demet ve renk ürünlerini satın alabilir, alışverişle elde edilebilir dedi. Yani işte premium pass aldığınız para, yani gerçek parayla alıyorsunuz. Ama bu sezon parasını oyun içinden kazanabiliyorsunuz. Ve her 3000'e de bir tane buradan kutu açıyorsunuz ve işte burada gördüğünüz ürünlerden, işte silah skinlerinden, emojilerden, ne bileyim bannerlerden, amblemlerden, hatta şurada işte gördüğünüz gibi işte şapkaydı vesaireydi, at kafası tarzı değişik değişik şeyler var. Burada birçok ürünü kazanabiliyorsunuz. İsterseniz bunu da 30.000 biriktirip 10'lu da açabilirsiniz. Bu kısımlar bu kadardı. Bir de oyunun oynanışından bahsedeyim. Şuradan hatta ben bir oyuna gireyim. Size mesela birlik moduna girebilirsiniz demiştim. Buna hemen şöyle bir hızlıca giriş yapayım. Ufak da olsa birlik modundan biraz bahsedeyim. Nasıl oynandığından. Umarım eşleşmeyi de hızlı bulur. Veya ben bulduğu yerden videoya devam ederim. Evet, girişte böyle bir sahneyle başlıyoruz. Burada herkes kendisini görüyor bu arada. Diğer takım arkadaşınız da sizi sözde kurtarıyor. Evet, bu alanı korumanız gerekiyor. Sağdan soldan düşmanlar geliyor. Siz de bunlara ateş ederek bu alanı koruyorsunuz. Bu mesela özel perkler göstermiştim size, onları Q ile kullanıyorsunuz. Onun dışında E'ye bastığınız zaman canınız giderse canınızı dolduruyorsunuz. Yine WASD ile sağa sola ilerleyip S tuşuyla da eğilebiliyorsunuz. Bu şekil gelen düşmanları, bir tanesi tarot kurmuş. Burada en mantıklı perklerden bir tanesi mesela.
Başlangıçta böyle ufak bir tabancayla başlıyoruz. Turun bitişinde oyun bize silah seçtirecek. Önemli olan bunların o ortadaki kısma gitmemesi. O yüzden biz bunları biraz önde karşılıyoruz. Evet, şu anda ilk tur bitti mesela. Şimdi ilk tur bittiğinde 3 tane seçenek var. Burada bize silah seçtirecek. Benim size tavsiyem bu ikinci silah ve fırlatma değil de tamamen birinci silah almanız ve şu anda gelen bu silahı kesinlikle beklemeniz. Bu Mac bence oyundaki en bozuk silah şu anda taramalı, özellikle hafif taramalılardan. En azından benim gördüğüm diyeyim. Hem vuruş gücü hem mermi kapasitesi her şey yüksek. Tabi bu mermi kapasitesi. Şimdi birazdan ikinci turu da oynayacağım, göstereceğim. Yani gösterebildiğim yere kadar çok uzatmadan göstereceğim size. Yani sürekli silah seçmiyorsunuz. Seçtiğiniz silahı da her turun sonunda güçlendirebiliyorsunuz. Öyle bir seçeneğiniz de var. Evet, oraya girersek canımız gidiyor. Bakın ikinci tur bitti mesela. Burada isterseniz bu silahı beğenmediyseniz burada gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz de bu silahı yükseltebiliyorsunuz. Yükselttiğiniz zaman da şu sarı ibareler ne kadar güçleneceğini gösteriyor. Bu silahı kesinlikle ben yükseltiyorum. Çünkü değiştirmek dediğim gibi çok işime gelmiyor. Ama siz sevmediyseniz değiştirebilirsiniz. Şu anda sağdan soldan her iki yandan da geliyorlar. Şu sol üst köşede mini haritadan bakabilirsiniz. Ben sağdan gelenleri karşılayacağım. Hatta duvar kurayım nasıl olduğunu görün diye. Duvar ateş ederseniz yalnız duvar kırılıyor. Haberiniz olsun. Yani kendi yaptığınız şeylere hasar verebiliyorsunuz. Mesela tarıta ateş ederseniz eğer, ben onu yakalayayım. Tarıta ateş ederseniz tarıtı da kendiniz kırabiliyorsunuz. O yüzden kurduğunuz şeylere ateş etmemeye özen gösterin. Yine 3. tur oldu. Şöyle bir şey var. Mesela bunu yükseltiyorsunuz ama mesela her tur yükseltemiyorsunuz. Mesela belli bir yükseltimden sonra diyor ki artık 10. level'a gelmeniz lazım. Yani 10. dalgaya gelmeniz lazım ki yükseltmeyi tekrar yapabilirsiniz diye. İşte o sırada da siz diğer silahları alabilirsiniz. Onu da belki gösteririm ben size. Hani videoyu çok uzun tutmak istemiyorum ama şu an yine buradan geliyorlar.
Şu ufaklar çok sıkıntı bu oyunda. Şu yukarıda gördüğünüz şeylere mesela sağ tıkla böyle yanına gidip buradan isterseniz biriktirdiğiniz coin karşılığı can vesaire alabiliyorsunuz. Şurada hemen yanında da 5000 yazan kısım var. O en büyük silahları alıyor. Bakın gördüğünüz gibi dalga 5 sonrası yükseltebiliyorsunuz diyor. O yüzden artık yükseltme yapamadığım için ya isterseniz ikinci silah alacaksınız ya da buradan bir tane bomba ya da gördüğünüz gibi molotof geldi şansıma. Şunu bahsediyordum. Buradan 5000 puan biriktirmeniz gerekiyor. Hemen sol altta isminizin altındaki coin gördüğünüz gibi 2800 var. Ben de onunla buradan ürünler alabiliyorsunuz eğer isterseniz. Şöyle yukarı çıkalım çünkü yukarıdan geliyorlar. Yani bu dalgalar ve düşman zorlukları dalgalar arttıkça daha da zorlaşacak. Bilginiz olsun, böyle sadece basit basit düşmanlar gelmiyor. Yani oynanış bu şekilde. Bundan sonrasını artık siz halledersiniz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi dalga 5 geçtiğim için artık tekrar silahımı yükseltebiliyorum. Diğer oyun modlarını da anlattığım şekilde siz girer bakarsınız. Videoyu ben burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.